Siyasal Bilgiler Fakültesi, Mülkiye. 19. yüzyıl Osmanlı İmparatorluğu'nda iktisadi ve sosyal değişimin hız kazandığı bir dönemdi. Osmanlı İmparatorluğu yeni Avrupa ve dünya sistemine katılabilmek için mali, askeri, adli, idari reformlara girişti. Tanzimat Fermanı bütün Osmanlı tebaasına eşitlik getiriyor, ferdi haklar ve bu hakların korunmasını öngörüyordu. Islahat Fermanı da bütün Osmanlı tebaasının kanunlar önünde eşitliğini vurguluyor ve kaynaştırılmalarına hukuki zemin hazırlıyordu. Artık her kademedeki devlet görevlilerinin dünyadaki gelişmeleri takip edebilmek ve gerekli yazışmaları yapabilmek için bir batılı dilin bilgisine sahip olması, kısacası iyi eğitimli ve donanımlı olmaları gerekiyor ve isteniyordu. Bu amaçla sivil kamu görevlerinde hizmet görecek memurlar yetiştirmek üzere 1859'da Mektebi Mülkiye açıldı. Mektebi Mülkiye'de 1859-1867 arasında sadece 2 yıllık bir eğitim veriliyordu. 1867-1877 arasında kademeli olarak 3 ve 4 yıllık eğitime geçilmişti. 1877'den itibaren bir âli mektep, yani yüksekokul olarak yeniden şekillendirildi. Bunun yanında okula bir de idadi mektep, yani lise kısmı açıldı. Okula idadi kısmı açılmasının sebebi o dönemde mülkiyeyi besleyecek idadilerin yaygın olmayışıydı. Eğitim süresi 3 yılı idadi ve 2 yılı âli kısım olmak üzere 5 seneye çıkarıldı. 1892'de ise idadi kısmın öğretim süresi 4 yıla, âli kısmınki ise 3 yıla çıkarılarak mektebin eğitim süresi 7 yıla yükseltildi. Böylece dönemin askeri yüksekokullarının kendi idadi kısım öğrencilerini kendilerinin yetiştirmesi örneği mülkiye içinde uygulanmış oldu. 1900'de lağvedilene kadar mektep bünyesinde 23 yıl süresince bir idadi eğitimi de gerçekleştirildi. 1912-1913 yıllarında ilk iki sınıfın ortak olması usulüne geçildi. Son iki sınıfsa mali, idari, siyasi şubeler olmak üzere ihtisas eğitimi halinde düzenlendi. Böylece mülkiye tarihinde ilk defa olmak üzere eğitimde uzmanlık alanları belirlenmiş oluyordu. Bu usul 1966'ya kadar 3, 1984'e kadar 4 ve 1984 sonrasında 6 uzmanlık bölümü şeklinde günümüzde de sürdü. Ancak mülkiye ihtisas şubelerinden mezun veremeden 1915 yılında ilga edildi. 1918 yılında ise yeniden açıldı. Mali ve idari şubeler ilk mezunlarını 1926-1927 ders yılı sonunda, siyasi şube ise 1927-1928 ders yılı sonunda verdi. 1936-1937 yılından başlamak üzere okulun eğitim süresi 4 yıla çıkarıldı.
1859'dan 1934'e kadar Mektebi Mülkiye adını taşıyan okul, Mustafa Kemal Atatürk'ün kullandığı ifade sonrasında 1935'te Siyasal Bilgiler Okulu adını aldı. Okul 1936'da İstanbul'dan Ankara'ya kendisi için inşa edilmiş olan binasına taşındı. 1950'ye kadar bu isimle devam eden okul, 1950'de Siyasal Bilgiler Fakültesi adıyla Ankara Üniversitesi bünyesine katıldı. Kuruluş amacı gereği özellikle kamu kesimindeki her kademe görevler için nitelikli mezunlar veren Mülkiye, zamanla özel kesim içinde önemli bir çıkış yeri haline geldi. Mülkiyelilik bilinci, Mülkiye Marşı, Mülkiye Rozeti, İnek Bayramı, Kazgan Dergisi ve Mülkiyeliler Birliği, Mülkiye geleneğinin önemli sembolleridir. Siyasal Bilgiler Fakültesi günümüzde çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, iktisat, işletme, maliye, siyaset bilimi ve kamu yönetimi ve uluslararası ilişkiler olmak üzere 6 uzmanlık alanında eğitim vermeyi sürdürmektedir. Türkiye için Mülkiye.